Orduspor Kulübü, Kayyum Heyeti Başkanı, Hamdi Işık basın açıklaması gerçekleştirdi. Işık, Efsane Orduspor'u küllerinden doğurmak için çalışmaların sürdüğünü belirterek, gerçek Ordusporluları göreceğiz, ne Orduspor bin dokuz yüz altmış yedi, ne de elli iki Orduspor, tek gerçek efsane Orduspor'dur dedi.
Orduspor'un yeniden nasıl ayağa kaldırabileceği ve nasıl edebileceği yönünde yaklaşık bir buçuk yıldan süre içerisinde çalışma yürütmüşlerdir. Profesyonel bir ekiple yürütülen bu çalışmanın, çalışmanın sonucunda Orduspor'un Türkiye Fut-, bakın, Türkiye Futbol Federasyonu'nun kayıtlarına göre yüz seksen milyar T L olan borcunun sekiz nokta altı milyar T L'ye kadar indirilmiş ve borç da sabit bırakılmıştır. Yani faizi yürümeyecek şekilde bırakılmıştır. Gerçek Orduspor'u şimdi göreceğim beyler. Gerçek efsane Orduspor'u şimdi göreceğim. Kim kuyusunu kazıyorsa, kim çomak sokuyorsa sizin vasıtanızla kendim olarak defter edeceğim. Kimsenin yükletmem. Orduspor olmazsa olmaz tek Ordu, efsane Orduspor var. Ve Türk, Türk Federasyon Başkanı yüz seksen sekiz nolu sizin nolu gerçek Orduspor olacak. Burada bakanlığın ve valinin vermiş olduğu bunu ileri günlerde deklar edeceğim. Şu anda yaparsam bazı kardeşlerim yanlış algılar. Çünkü onun için de şimdi bunu da tekrar size tek tek bana bunları da bir görsel ve yazılı metinde bunu deklar edeceğim. Sevgili efsane Orduspor'u yaşatmak, bunu bir külliyesinde, küllerine arıtmak ve tekrar canlandırmak istiyoruz. İlerleyen süre içerisindeki, belki süre içerisindeki çok şey değişiklik olabilir. Ama ben bu görev verdiği zaman ben kendi başıma bu ordunun içinde yıllardan beri spor yapmış insanlar, Orduspor'a değer vermiş insanlar, gerçek Orduspor'a bahsediyor beyler. O şekilde. Onunla beraber fikir bilgi alarak ben de ben, bizde ben, biz yok, ben yok, biz varız, biz hep beraberiz. O çadırdaki önce mülki amiriz, değer verdiğimiz ordunun çocuğu, sevdiğimiz, değer verdiğimiz ve her konuda yanında olduğumuz Sayın e, Bakanımız, Belediye Büyükşehir Belediye Başkanı Hilmi Bey, Hilmi Bey'in de bizim yanımda olacağını, gönlüm tam destek vereceğine inanıyorum.